Arkadaşlar selam, hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün güzel bir soruyla karşınızdayım. Bir polinom sorusu çözeceğiz. Öncelikle sorumuz 345 AYT Matematik Soru Bankası'ndan orijinal testler kısmındaki ikinci sorumuz. Bana da bir arkadaşım attı. Çok beğendim. Çözerken çok zevk aldım. Neden YouTube'da böyle bir videomuz olsun? Bu soruyu neden YouTube'da çözmeyelim dedim. Öncelikle soru yazan tüm hocalarımızın ellerine sağlık. Gayet harika. Yani sınava koysak hiç sırıtmaz. Muhtemelen sınavda <laughs> çıkacak sorularına daha kaliteli bir soruyla birazdan haşır neşir olacağız. Şimdi tabii ki bu video herkesin önüne düşebilir. Seviyesini arkadaşların bilmiyorum. Çok iyi de olan, hiç temeli olmayan arkadaşlar da olabiliyor. O yüzden ben soruyu olabildiğince temelden anlatacağım. Ama tabii soruyu çözebilmek, anlayabilmek için az çok polinom bilmek gerekiyor. Öncelikle sorumuzda bize Px'in ikinci dereceden bir polinom olduğunu söylemiş. Yani biz bir soruda parabollerle, polinomlarla uğraşacağız. Belki grafik bile çizebiliriz ama ihtiyacımız yok tabii ki bu soru özelinde. Bize P1 çarpı P5'in ve aynı zamanda P-1 çarpı P2'nin 0 olduğunu söylemiş. Burada kesin bilgi vermemiş. Biz bunu basite indirgerken burada kullanacağız. Şimdi P1 çarpı P5 0 ise nasıl bir yorum yapabiliriz? Ya P1 0'dır, ya P5 0'dır, ya da ikisi 0'dır. Aynı şekilde P-1 ve P2 için de geçerli bunlar. Mesela P2 5'tir. Örnek veriyorum. P-1 0 olur. Çarpımları 0 olsun. Ya da P1 152'dir. P5 ne olmalı? 0 olmalı. 2 çarpımı 0 olsun. Ya da ikisi de 0'dır. 0 çarpı 0. Bu nedenle burada bir belirsizlik var. Devam edelim. M ve N pozitif gerçel sayılarmış. Hemen notumu alayım. M ve N elemanıdır. Pozitif gerçel sayılar. Düzgünce yazalım. Şu şekilde notumu aldım. Bunu kullanacağız. Bu önemli. Daha sonra Px polinomunun x kare eksi 4x eksi 5 ile bölümünden kalan mx artı neymiş? Şimdi bu bazı arkadaşlar bunu anlamakta zorlanabiliyor. O zaman şöyle yapalım. 13 sayısının 2 ile bölümünden kalan 1'dir dediğimizde herkes ne anlar? Yani ben 13'ü 2'ye böldüğümde kalanın 1'miş. Bölüm ne olacak? 6 olacak. Nasıl yazabilirim 13'ü? 6 ile 2'yi çarparım. 1 eklerim. 13'ü bulurum. Yani yukarıda da hiç farklı bir şey yapmayacağız. Yapalım. Px polinomumuz varmış. Biz bunu gidip x kare eksi 4x eksi 5'e bölmüşüz. Kalanımız mx artı neymiş? Şimdi bölümü bilmiyorum. Evet. Ne diyelim bölüme de? Bx diyelim. Bilmediğim bir bx polinomu olsun. Nasıl yazacağım bunu? Px'im eşittir x kare eksi 4x eksi 5'i çarpanlarına ayıralım. Daha sade gözüksün. O da nedir? X eksi 5 çarpı x artı 1. Burada aslında bir şey yapmadım. Ne yaptım? Bakın x kare eksi 4x eksi 5 0 dedim. X x eksi 5'e artı 1. Bakın çarpımları eksi 1, toplamları eksi 4'ü veriyor. Çarpımları eksi 5, toplamları eksi 4'ü veriyor. Şimdi bunu yazdım. Çarpı bx.
Artı mx artı n şeklinde yazdım. Bakın hiçbir şey yapmadım. Şurada ne gördüysem ilkokulda gördüğümüz bölme işlemi aynı şekilde bunu da buraya uyarladım. Px bölü x kare eksi 4x eksi 5'imiz vardı. Kalanımız mx artı neydi? Bir de bilmediğimiz bir bx var. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki burada bizim bilmediğimiz bir baş katsayı var. Onu yazmadım. Buraya bir bilinmeyen a çarpı b çarpı d. Evet yazmadım. Biliyor muyum baş katsayıyı? Hayır bilmiyorum. Nereden gelecek? Bx'ten gelecek. Burada zaten bilmediğim polinom var. Bu belki burada ax artı b var. Ax artı b olamaz gerçi ikinci dereceden ama işte bilmediğim bir buradan baş katsayı getirecek buraya. Yazma gereği duymadım. Yani zaten ben buraya mesela k yazsaydım buradan da bilmediğim bir çarpan geleceği için buradaki k çarpı m olacaktı mesela, örnek veriyorum gibi. O nedenle burada baş katsayı yazma ihtiyacı duymadım. Kafası karışan arkadaşlar için. Şimdi bunu yazdık. Daha sonra soruda bize p x eksi 2'nin katsayılar toplamını 6 vermiş. Katsayılar toplamında ne yapıyorduk? X yerine 1 yazıyorduk. Gidelim polinomda x yerine 1 yazalım. X eksi 2 1 eksi 2'den p eksi 1'im 6'ymış. Evet. Şimdi verilenleri kullandık. Ama sadece şuradaki bu bilgimizi kullanamadık. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Öncelikle ben neyi gördüm? P eksi 1'in 6 olduğunu gördüm. 6 çarpı P2 0 ise P2 mutlaka 0 olmalı. P2'nin 0 olduğunu buldum. Şimdi gelelim şuraya. Şimdi benim dikkatimi şurada şu çekti. Zaten biz polinomun denklemini bulduk. Burada P1 de yazarız, P5'i de yazarız. Bakalım hangisi sıfırmış diyebiliriz. Öncelikle şuna bakalım. 5 var ya burada. Gidelim P5'i bulalım. X yerine 5 yazıyorum. Bakın buraya 5 yazdım zaten burası gidecek. 0 geldiği için. Yani 5m artı n kalacak. Şimdi 5m artı n nedir? Bilemeyiz. Ama ne değildir bunu biliriz. Ne değildir? Sıfıra eşit değildir. Çünkü bize sorunun başında m ve n'nin pozitif gerçel sayı olduğunu söylemişti. M ve n pozitif gerçel sayı ise bunların toplamı asla sıfır olmaz. Mutlaka pozitif olmalı. M pozitif bir gerçel sayıysa 5m de pozitif bir gerçel sayıdır. O nedenle biz P5'in pozitif bir sayı olduğunu biliyoruz. Demek ki buradan P1'imiz 0 olarak geliyormuş. Umarım burada herkes anlamıştır. Şimdi tekrar üstünden geçelim. P5 neden 0 değil? Şimdi x yerine 5 koydum. Bakın burada 5 eksi 5 çarpı 5 koydum 6 çarpı P B5. Zaten burası 0 olduğu için burası gitti. X yerine 5 koyuyordum. 5m artı n geldi. Bu neden 0 değil? Çünkü m ve n pozitif gerçel sayı. İki pozitif sayının toplamı mutlaka sıfırdan büyüktür. Bir pozitif sayıdır çünkü. O zaman P1'in de 0 olduğunu öğrendim yukarıdaki bilgiye göre. Evet, bunu da biliyorum. Evet, P eksi 1'in de tekrar 6 olduğunu biliyorum.
Tamamdır. Bize yeteri kadar bilgi mevcut var. Bizden ne istiyor? Px'in sabit terimi. Sabit terimde x'i gördüğüm yere 0 yazıyordum. Benden soru P0 istiyor. Şimdi tekrardan bir denklem kurabiliriz Px için. Neden? Şimdi Px'in kökleri nedir? Px polinomunu sıfıra eşitleyen sayılardır, değerlerdir. Nedir onlar da? Bakın burada birincisi 2. Px'in köklerinden biri 2'ymiş. Diğeri de 1'miş. O zaman yazalım. Şimdi baş katsayıyı koyuyorum. Bilmiyorum çünkü. A çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 1. Bakın P2 gerçekten 2 yazdığımda 0 oluyor. P1 1 yazdığımda 0 oluyor. Şimdi A'yı nasıl bulacağım? A'yı bakın buradan bulacağım. P eksi 1'im 6 idi. X yerine eksi 1 yazarsam P eksi 1'im bakın A çarpı eksi 1 yazıyorum. Eksi 3 oluyor. Eksi 2 oluyor. Neydi? 6 idi. 6 dediğim 6 A'ya eşitmiş. O zaman A dediğimde 1 olarak gelir. He. Benim baş katsayım da 1'miş. Soru bizden ne istiyordu? P0. X gördüğüm yere 0 yazıyorum. P0'ım eksi 2 çarpı eksi 1'den 2 olarak geldi. Bu güzel sorumuzun cevabı 2'ymiş. Evet arkadaşlar, sorumuzu çözmüş olduk. Gerçekten kaliteli bir soruydu. Dediğim gibi, videonun başına dediğim gibi bu soruyu yazan hocalarımıza tekrardan bir teşekkür edelim. Harika bir soru. Zaten 3-4-5'in kalitesini konuşmaya gerek yok burada. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.